Merhaba. İzmir iş ilanlarına nasıl bakabiliriz? Şimdi isverenden.com üzerinden ona bakacağız. Arama motoruna isverenden.com yazıyoruz. Evet. Evet, web sitemize giriş yaptık. Bu şu üst tarafta isverenden.com'un hemen altına adrese göre ara butonu var. İsterseniz buraya il ve ilçe yazarak da iş ilanlarına bakabilirsiniz. Burada da misal iş ilanları, part-time iş ilanları, yardımcı arayanlar, özel ders ilanları veya firma rehberi var burada. Örnek göstereyim, iş ilanlarına tıkladınız. Burada da adrese göre ara butonu var. Bu adrese göre ara butonunu tıklayaraktan buradan da işte İzmir seçebilirsiniz. Örnek göstereyim. Buradan İzmir'i seçtik. Ara dedik. Bu şekilde aramayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle İzmir iş ilanları sıralanıyor. Ama işte bunlarla uğraşmadan direkt doğrudan şuraya işte İzmir neresi veya ilçe olarak da arattırabiliyorsunuz. İzmir diye arattıralım. İzmir diye arattırdığımızda karşımıza böyle çıkıyor. Örnek göstermek olursa şöyle. Şimdi bu bilgisayardan yani PC'den bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde bir ekran karşınıza çıkıyor. Bir de cep telefonundan şöyle yapalım. Şu da cep telefonundan karşınıza çıkan bir pencere. Yani telefonlarınızdan girdiğinizde bu şekilde olacak. Buradan da misal cep telefonundan ilanlara girdiniz. İlanın sağ alt tarafında WhatsApp butonu, sol alt tarafında da ara butonu var. Burada ilan sahibiyle doğrudan iletişime geçebiliyorsunuz. İlan iletişim bilgileri açık. Buradan baktınız bu iş ilanı hoşunuza gitmedi. Hemen gene ilanın sol alt tarafına tekrar il ve ilçe olarak butonlar eklenmiş. Mesela İzmir'i bir daha tıkladık. Buradan şurada da kategorileri mevcut. Yani hangi kategoride iş bakıyorsanız, İzmir'de hangi kategoride iş bakıyorsanız buradan da kategorilerini seçebiliyorsunuz. Örnek göstereyim, bir bu ilanı tıklayabilirsiniz. Şöyle bu ufak bir şeye çıktı. Şunu misal diyelim tıkladınız. İşte ofis içi idari işler yönetmeni sekreterlik. Buradan da bu ilanı bulabiliyorsunuz. Aynen sağ alt tarafta, sol alt tarafta ara ve WhatsApp butonları da mevcut. Buradan da iş ilanlarına bakabilirsiniz. Veya işte part-time iş ilanları olarak direkt part-time iş ilanlarına bakıp part-time iş ilanlarında da arama yapabiliyorsunuz. Böyle devam ediyor. Bilgisayardan farklı bir gösterimi var. Bilgisayardan baktığınızda farklı ama cep telefonundan baktığınızda bir daha farklı. İşverenden.com üzerinden de bu şekilde İzmir'den iş ilanlarına ulaşım sağlayabilirsiniz. Bir de şöyle bir özelliği güzel.
İşverenden.com sitesinde üye olmanıza gerek yok. CV oluşturmanıza, başvuru formu oluşturmanıza veya herhangi bir hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt ilanı gördünüz, görmüş olduğunuz ilanı tıklıyorsunuz. Tıkladığınız ilan içeriği ve başlık, açıklama hoşunuza gitti. Hemen sağ altında veya sol altında ara ve WhatsApp butonları var. Direkt arıyorsunuz. İlan sahibiyle doğrudan iletişime geçerek iş başvurusunda bulunabiliyorsunuz. İzmir'den iş arayan arkadaşlar isverenden.com'a girip ara bölümüne İzmir veya misal Karşıyaka il veya ilçe olarak arama yaptırabilir veya kategorisel olarak da arama yapıp iş bulabilir. Teşekkür ettim. İyi akşamlar.